Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale... Ay. Ne Clash Royale lan? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bugün böyle birkaç maç atacağım. Bir de Jesse'yi 15. rütbe yapayım. Ondan sonra da bir Mortis'ten birkaç maç atacağım. <clears throat> Of. Ama valla yiyecek bir şey bulamıyorum ya. Sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi. <clears throat> Enerjiyim. Abi kesin orada biri var. Ha, internet. Mesela ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha, öküz. Gel gel gel. Onları almam lazım. Ya bu be. Öleceğim zaten. Sen de öl. Evet arkadaşlar, maç bitti. Kutu geldi bir tane. Neden böyle açtın diyenler için eski kanalımda böyle bir tane videom vardı arkadaşlar. Orada yani videoya kutuyla başlıyordum. Orada Daryl çıkıyordu. Tabi eski hesabıma, yani şu hesaba. Ama arkadaşlar bu arada kulüp değiştirdim. Çünkü <clears throat> arkadaşlarım dedi ki gel bu kulüpte olalım falan filan dedi. Ben de tamam dedim. Kulübü değiştirdik ama yine de o kulübe gidin. Yani isterseniz buraya da gelin, isterseniz buraya da gel. Diğerine gidin. Şimdi bir tane daha maç gireceğim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat>
Evet, başladık.
8 bit. Ne? Leon FGZ 2056. Öleceksin. Öldü zaten. Al sen onu. Spike. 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 Ben Spike sevmem. Şaka yaptım, severim. <laughs> Hayır. Hayır.
Arkadaşlar yakında Brawl Stars kart açılımı videosu atabilirim. Ve ayı. Ayıdan da çok lan bu. Ayıdan da fazla. Hayır. Kim izliyor lan beni? Yani oyun dalga geçiyor arkadaşlar. Ben onu diyeyim. Oyun dalga geçiyor. Cidden oyun dalga geçiyor. Tövbe estağfurullah. Of.
Build and brawl.
Ne? Ne lan onlar? Donut. Yok, donat anasını satayım ya. Lan donut ne?
Oh no!
Çavar ne oluyor oğlum? Mortis. Mortis Hingarak Pet. Ulan ben de başka adam sandım. Şey basmış. Arkadaşlar böyle ses geliyorsa özür dilerim. Öleceksin lan. Gidip kendine vur. Öldürdüm. Şimdi kaçmam lazım. Oğlum ben bugün çok taktım. Neden? Oho, Piper'ı gördünüz mü? Piper'ı gördünüz mü? Tek attı Nita'ya. Ha selam.
Time to get constructive.
Bay bay. Yalnız Piper ne tek attı lan Nita'ya. O efsaneydi. Ciddi diyorum, efsaneydi. 60. denemede oldum sonunda ya. Arkadaşlar Crow hesabıyla da girdim kulübe. Gördüğünüz gibi Mortis'te Mr. P var.
Şöyle gördüğünüz gibi. Yani kulüp yeni olduğu için çok kişi yok. Şöyle göstereyim. Yarısı benim arkadaşlarım yani. Mesela Enes, Betül, I'm Pro Emir, Bipol, Barış Efe. Ne kadar saçma. Ömer, Emir, Yenilmez Mert. O da Asil. Asil Aydın Atlı. Piper çıkarmış herhalde. 24 karakteri vardı çünkü. Neyse. Şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. <clears throat> Mortis alalım. Bir dakika ya. Ben Mortis'in hep şapkalı haliyle giriyorum. Bir de bundan gireceğim. Hiç bundan girmiyorum. Şapkalı hali daha güzel gözüktüğü için arkadaşlar, Mortis'in şapkalı haliyle daha çok giriyorum. Bundan hiç girmedim. Ama ben Mortis'ten iyi oynuyorum. Al bakalım. Spike'ı alırım mesela. Alamam. Oğlum harbi alamayacağım. Eksi 3 mü? Çok az. Ne yapsam oğlum, ne yapacağımı düşünemiyorum. Ay. Ne yapsam, ne yapsam. Sen değil lan gireceğim. Ay Piper'la.
Come get it.
Piper. Oh. Kart açılımı atacaktım da kart açılımı yarın gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler Piper'la yakından vuruyor. Piper'la uzak mesafeden vuruyor arkadaşlar. Çünkü Piper bakın yakından kaç vuruyor? Yakından 680 vuruyor. Sen mal mısın ya? Bir şey deneyeceğim şurada. Hayvan lan. Uzaktan nasıl vurdu, kaç vurdum nasıl göstereceğim ben? Birini de göstermem lazım. Mesela Brock. Uzaktan kaç vurdum lan? Bak uzaktan. Abi ultimi doldurmam lazım.
Fork in me. I'm done.
Ya arkadaşlar nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Ben bir daha bir şey göstermeyeceğim.
Give me some sugar.
Hayır, bir daha bir şey göstermeyeceğim. Bu ne ya? Oha. Bakıyorum öyle ya. Vallahi ne yapsam bilmiyorum şu anda. Kafam çok karışık. Sultan bir şey Bibi çıkarmış. Sultan Bibi çıkarmış. Nita'yı maxlamış. Oh my god. Ne oluyor oğlum? Enes abim çıkarmış sanırım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey bulamadım. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.